Merhabalar dostlar, arkadaşlar 10 Ekim 2025 hissenin grafiğini biraz sonra bir ufak değerlendireceğiz. Neden onu anlatacağım arkadaşlar. Hemen haberimize bakalım. 10 Ekim 2025 saat 10.24 seans açıldıktan yaklaşık yarım saat sonra kamu aydınlatma platformuna Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Haberi hemen özetleyelim. Aslında haber sızdı mı diye de insan düşünmeden edemiyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Cevahir Yapı Sanayi Ticaret AŞ ile Cevahir Yapı Sanayi Tur ve Ticaret AŞ ile İstanbul Havalimanı Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı İkram Tesisi yapım işi için hazır beton temin sözleşmesi imzalanmıştır. Proje kapsamında yaklaşık 400 milyon TL tutarında hazır beton üretimi ve tedariği işi olacaktır diyor arkadaşlar. Proje kapsamında tutar değişiklik gösterir. Şirket cirosuna olumlu katkı beklenmektedir. Bakın habere baktığımız zaman arkadaşlar şöyle hemen hızlıca. Hani dedik ya onu 24 geçe gelen bir haber arkadaşlar. Şurası işte haber gelene kadarki durum arkadaşlar. Bakın şurada şurası haber gelene kadar. Yani seans açıldı. Hisse bir anda nereden? 19 liralardan arkadaşlar kabaca 19.99, yani %5'e yakın bir artıyla hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket etti gözüküyor. İşte bu da insanın aklına bir soru işareti getiriyor arkadaşlar. Acaba neden oldu? Bakın günlük grafikte bile arkadaşlar bayağı bir etki etti. Şu hareketi zaten kendiniz de görüyorsunuz. Şu günlük grafikte bile arkadaşlar şu sap gibi yeşil mum tabii ki dikkat çekici. Hayırlısı bakalım, İnşallah birileri SPK tarzı birileri bakar nedir ne değildir, milletten önce kimler aldı kimler sattı diye. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.